Şans kapıyı çaldı. Merhaba Sayın ailesi. Doğru mu?
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nasıl gidiyor hayat?
İyi, güzel, tatildeyiz şu anda. Takılıyoruz. Müzik çalışmalarımız durdu biliyorsunuz. Bu şeyle, pandemiden dolayı.
Evet, etkiledi sizi de.
Evet, evet, evet.
Çocuklarla daha fazla vakit geçirebiliyorsunuz artık.
Aynen, aynen. Güzel oldu aslında çocuklara.
Bu anların tadını çıkarmak lazım.
Aynen, zaman ayırıyoruz.
Eskiden bu kadar vakit geçiremiyordunuz belki.
Tabii ki, tabii ki.
Ah, kolumu koparttı. <laughs> Murat, sana bir elli bin T L vermek istiyoruz.
Tamam, alalım.
İstiyorsun.
Evet.
Ama önce bir oyunumuz var. Onu görmen gerekiyor ve bu oyunda başarılı olman gerekiyor.
Tamam.
Evet, oyunumuz geliyor. Görüyorsun. Bunu böyle bak, tabağın altında oluk olduğu için o zaten öyle rahat dönüyor.
Evet. Tamam.
Yani çok fazla problem yok. Onu hop öyle burnuna koydun. Burnuna koydun. Dengede. Şimdi burnuna bakayım.
Abi ne yaptınız ya?
Şimdi burun biraz daha geniş olsa aslında, benim burun geniş çünkü. Böyle iki dakika duracaksın. Ama tabak durmayacak bu arada. Tabak dönecek.
Tabak da durmayacak.
Tabak dönerken sen böyle duracaksın. Zor mu sence?
Abi elliyi ona versek de bu şey <laughs> adam yapıyor ellisini ya. Bence verin adama elliyi.
Şimdi gecenin esprisini patlattım.
He?
Ama senin mühim olan burnunun üstünde tutman değil. Hadi gözün aydın, oyun bu değil. Biz sana şaka yaptık.
Dedim ya ya.
<laughs> Biraz zor bir şey gösterdik.
Evet abi.
Oyunun bu değil. Oyunun bu değil. Evet, platform bir gelsin. Uzmanımız sana oyunu gösterecek. Tabakların onunu da koyacaksın. Onunu da koyduğunda beş saniye tabaklar dönmeye devam ederse ödülün sahibi olacaksın. İki buçuk dakika içinde düşen tabaklar olursa o tabakları kaldırıp tekrardan mekanizmanın içine sokacaksın.
Tekrardan koyabilirim. Bitti diyeceğim.
on tanesini de koyduktan sonra beş saniyede devam edebilirlerse ödülün sahibi olacaksın. Evet, sayalım. iki, üç, dört, beş.
Evet.
Ve büyük ödülün sahibi sen oldun.
Evet. Bravo, bravo.
Bravo.
Bunu böyle bırakıyorsunuz burada.
Bunu size bırakıyoruz. beş gün boyunca buna çalışacaksın Murat. Bir de ne istiyorsan şöyle.
Bir yerimizde olacak.
Ya içeriye doğru oyukları olduğu için tabakların, yani normal tabaklar değil.
Tam yeri var. Ben inanıyorum.
İçeriye doğru oyukları var, o yüzden
Biraz açılı tutuyor. Dik değil de.
Hmm.
onu sallıyor, iyice hızlandırıyor ve ortaya alıyor.
kırk beş derece tut. kırk beş derece tut. Çok dik tutuyorsun.
Heh.
Evet, evet. Kuş çıkartacağım birazdan o tabağın içinden.
Evet, evet.
Murat, oyunu sana bırakıyoruz.
Tamam.
Beş gün boyunca çalışıyorsun.
Tamam.
Beş gün sonra stüdyoda kader anında ailenin ve bizlerin karşısında, milyonların karşısında
Tamam.
bunu başarıyorsun ve ödülü alıyorsun. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, hadi bakalım. Ben senin tarafındayım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Güveniyorum.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, iyi akşamlar.